Şimdi varsayımlarla konuşanlar akıl hastaları, sahtekarlardır. Kesinlikle. Ama bir insan delillerle konuşuyorsa o ne akıl hastası ne sahtekar. Cemil Taş, Celil Taş'ı öldürecekler. Sülalesini tek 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 ortadan kaldıracaklar. Sülalesini, yanlış duymadınız, sülalesini. Ben size delilleriyle bir geriye dönük bir anlatımda bulunayım. 1. 1990'lı yıllarda bizim özel harekat odasını Amerikalılar kumanda ediyor. Bizim paşalar dahi giremiyor. Amerikalılar İsrail ortaklaşa bir projesi var Türkiye'yi yok edebilmek için. O belgeleri ele geçiriyorum. Genelkurmay Başkanlığı'nda arkadaşıma intihar etti süsüyle şehit ediyorlar ve PKK'yı Hizbullah'a peşime takıyorlar. Özet geçiyoruz. Arkasına 1992'de Adana'nın Buruk köyünde bir teyzemizin kalbini melekler vasıtasıyla ameliyat ediliyor. Ve arkasına bütün tarikatlar, cemaatler hızlı bir yapılanmaya gelir ve randımız kesilecek diyerekten beni hedefe alıyorlar. Adana'da nefes aldırmıyorlar. Bu sefer Hatay şeye gidiyorum. Adana'yı terk ediyorum. Nefes aldırmıyor. Bir yandan örgütler, bir yandan tarikatlar, cemaatler, siyasetçiler. Bu sefer Adana'nın Tekir Yaylası'na gidiyorum. Orada 2004'te bir pusu olayı oluyor. Hepsini anlatamam, çok uzun süre. Bu pusuda ellerine diri diri de geçsem kepçeyle ormana gömecekler. 60 kişilik bir grup. Başlarına Fatih Komutan, olay örtbas ediliyor. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda Sıdıka Tamer'le ilgili otopsi raporu alınıyor. Özetini anlatıyorum. Bana da tehdit soruyla 32'ye 1 ceza ehliyeti yok raporu veriliyor. Ve bu sefer Adana Şakirpaşa bölgesinde ısı sanayisi kuruluyor. Savaş burada da devam ediyor. Ve bir türlü öldüremiyorlar. Bu sefer 4 tane hayali dosyayla halka kötü gösterip cezaevinde öldürttürmeye çalışıyorlar. Yıllarca cezaevinde yatıyorum. Bu sefer savaş 2018'de Alanya'da, buraya el vurulmaması gerekiyor. Vurduklarında bütün dünyanın maddi manevi çökeceğini biliyorlar. Ve burayı da Süleymancı cemaatine dağıtıyorlar. 2019'da, 2018'de kuruluyor. Adrese girebilirsin. Özel. Bu sefer Adana bölgesine geliyorum. İyi dinleyin. Adana bölgesine geliyorum. Diyorum ki ne, bu akıl hastaları bu ülkenin ve bütün insanlığın yok oluşuna rıza göstermezler. İşin içinde kendileri de var. Bu sefer Adana terörle mücadele, bakıyorum Allah bunların aklını almış. Bu sefer terörle mücadele savcılığına 10 dosya götürüyorum. Bu 10 dosyaya da takipsizlik veriliyor. Her dosyada benim infazım veriliyor. Bu kaldığım binada.
Bu durumdan istifade eden bunlar da öldürmek için senaryo üstüne senaryo çeviriyor. Otomatik tüfekler, şunlar bunlar. Yarın millete iki tokat vurdu mu MİT teşkilatının eline Allah kimseyi düşürmesin. Düştü mü yan dediğine getirirler, yan öldürürler. Öyle adamları var yani MİT'in. Zaten bu bölgede şu an <laughs> full çalışıyorlar. Helal olsun. Çalışmaları yeterli gelmiyor. Millet ipin ucunu vermesi gerekiyor. Sonra Adana'da nefes aldırmıyor. Bu sefer Hatay'ın Erdin ilçesine gidiyorum. Orada Allah rızası için bir şey yapıyorum. Bu sefer orada ben öldürmeye kalkıyorlar. Geri dönüş yapıyorum. Bu sefer bunlar binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyorlar ve yalan söylüyorlar. Emniyet, savcılık, terörle mücadele, suçüstü savcılığı Cemil Taş, Celil Taş'a destek veriyor. Yarın Cemil Taş ve Celil Taş'a soracaklar. Siz Türkiye'de nasıl böyle büyük bir eylemi gerçekleştirebildiniz? Türkiye'de bayrağa el vuranın elini kırıyor, başını eziyorlar. Siz nasıl böyle bir eylemi gerçekleştirebildiniz? Anlatın bakayım. Valla karakol, emniyet, savcılık bize destek verdi. Örgüt de halk da destek verince çok kolay oldu. O zaman halk kandırıldığı ortaya çıkıyor. Bütün Türk milletiyle büyük bir oyun oynandığı ortaya çıkıyor. Bunları alırlar. MİT bunları alır. İki tane patlattığı zaman geriye dönük dört tane hayali dosyayı hazırlayan devletin birimindeki kişiler direkt ortaya çıkıyor. Terör örgütü PKK mensupları. Onlarla birlikte yurt dışı bağlantılı PYD, PKK çıkıyor. Eyvah diyecekler, bizim askerlerimizin katliamını yapmak için iğrenç bir oyun. Bu vebali kaldıramayan Türk Silahlı Kuvvetleri şehit düşüyor. Kurban olarak alacaklar doğudaki dahil. Bunlar darbe yapacağız derken bunlar bu ülkeyi insanlığı yok edip bizi de helak edecekler diyor. Bunlara vurunca Tekirdağ'daki pusudakiler çıkıyor. Adana'daki dört tane hayali dosyayı hazırlayan ve ortaya çok korkunç bir manzara çıkıyor. Ne? Bu adam 1993'te Siirt Tilo, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi. Orada medrese yapıyor. Medresede inzivaya giriyor. Ve inzivası bitiyor. Gizliden rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gidiyor. Ahir zamanda beklenen, asırlar ötesinde övgüyle bahsedilen Risale-i Nur'da anlatılan genç çok büyük keramet ve alametlerle Siirt Tilo'da inzivada çıktı. Rahmetli Necmettin Erbakan gelsin aramıza girsin, ne istiyorsa verelim diyor. Hak adaletin bekçileri o ülkenin gerçek bekçileri. Makama mevkiye gitmezler. Gittikleri gün kıyametin koptuğu gün. Şimdikiler hepsi akıl hastası, cübbeli salık. Bakın tekrar söyleyeyim. Tasavvufçular kesinlikle kesinlikle akıl sağlığı düzelmez bunların. Çünkü şeytana aklını kiraya verdikleri için bu Cenab-ı Allah hikmetiyle görüyor. İkincisi de siyasetçiler.
Siyasetçilerin işi gücü felsefedir. Felsefe de dinimizde yasak. Felsefenin temeli ne? Kendi fikir ve düşüncene karşı olanları direkt çürütmek. Yalanla. Yani her gün bunlar dünyayı kurtarıyor. Her gün dünyayı. Halbuki geride bedelini yatırdık. Değerli vatanseverlere bedelini ödettiriyorlar. Kimse kalmasa bunların akıl hastası olduğu da ortaya çıkıyor. Ülkede yok oluyor. Şimdi toparlayınca lan bu adam oradan çıkıyor. Ya nasıl oluyor? Cumhurbaşkanının akrabaları, o devletin üst düzeyleri, bütün tarikatlar, cemaatler bunu tanırken niye bu adama deli kötü diyorlar? Çarçakala pis insanlara, örgütlere niye kurban olarak veriyor? Bu adamın bu binada ne işi var? Savcılık niye parasını verdirtmedi? Niye bunu bir çember içine aldılar? Vücudu, ayakları şişmiş. 10 tane vatansever kardeşim gelin, bunlar bu malzemeyi yağmalayacak. Bu malzemede de ölüm var. Bu ölüm neyin nesi? Set açık. Bu seti kapatabilmek için. Bu 2018'de bunlar 93'te, 1993'te Siirt Cilo'da bir hakikati gizliyor. Bunların gizlediği hakikati Cenab-ı Allah Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar ediyor. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Bu savaşı bitirin. Bitirmiyorlar. Bu çocuk Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında otopsi raporu çıkacak. Sağlık Bakanlığı'nda çıkacak. Nevşehir Hacı Bektaş'ta çıkacak. Marsa Doğum Evi Hastanesi Adana. Nevşehir Doğum Evi Hastanesi, Kayseri Doğum Evi Hastanesi delilleriyle ortaya çıkınca eyvah diyecekler. Bu akıl hastaları bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmeye kastedince bu adam ve dostları bu ülke için ve insanlık adına bir şeyler yapıyor. Bütün dostlarını şehit etmişler. Bunu da Türk milletine katlettirmek istemişler. AKP gidiyor. MHP gidiyor. Bunların işbirlikçileri gidiyor. Başını alıp gidiyor. Herkes bunları hedef alacak ortadan kaldırabilmek için ipin ucu bunlar. Ya diyor malzemem ya bırakın kardeşim, Allah belanızı verecekse başka yerden versin. Bizim derdimiz bize yeter. Bak o hasta halimle söylüyorum. Yer arıyorum Hatice teyze diye biri, orayı taşıyacağımı geliyor dönerciye söylüyor ve arkasına bu iğrenç oyunu oynuyorlar. Ve bana deli akıl hastası diyorlar. Ben orada o standı, şu standı tek başıma yaptım, kalktım. Peki bunlar pislikten başka ne biliyorlar? Akıl sağlıkları yerinde değil. Bunlar yazdığı senaryoyu sizden ricam çok acilen devletin bütün birimlerine uyarın. Cemil Taş'ı, Celil Taş'ı alsınlar ve ipin ucunu yakalasınlar. Geriye dönüp bütün hainler çıkacak darbecilerin. Erzin'de çıkacak, Adana'da çıkacak, Alanya'da çıkacak. Bunlarla birlikte bütün hainler çıkacak. Ve bunların hepsi Amerika ve İsrail'e çalışan kişiler olduğu ortaya çıkacak. Buradaki kayıtlar İncirlik hava üstünde.
Utanıyorum anlatmaya. Ve Adana'daki misyonerlerin adları geçiyor o kayıtlarda. O kayıtlar trilyonluk bir servete sahip. Yani bunlar 4 milyon malzemeyi yağmaladık, çok kar ettik diyorlar. Karşılığında kendi aileleri de gitti, sülalesi hiçbirini yaşatmazlar. Yurt dışı dahi tek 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 bunları ortadan kaldıracaklar. Ve bunları kaldıracak olan Adana Terörle Mücadele Savcılığı, Suçüstü Savcılığı, Tem Şube'dekiler ve Karakol Emniyet. Nasıl ki iyilikle yaptılar. Bunlar bize küfrediyorlar, bize destek verip bizi seviyor diyorlar. Oğlum onlar bizim aldığımız nefesi biliyor. Yarın MİT'ten gelip bir vururlar ağzının üstüne. Ya deli kötü kiraş lan sus geri zekalılar, sizin ne pislik olduğunuzu biliyoruz. Bu adama 35 yıl boyunca dünyanın vaadi verilmiş. Bu adam devletini satmamış, milletini satmamış, vatanını satmamış, ölüme razı olmuş. Dünyanın vaatları verilmiş. Tekirde bile yarın millet konuşur. Bu adama dünyanın servetini önüne katıyorlardı. Yani şey olarak değil. Biri dara düşüyordu. Cenab-ı Allah'ın hikmetini görüyordu, almıyordu. Bu kendi hakkından başka bir kuruşa tenezzül etmemiş. O kendi hakkını da bu ülkeye, bu devlete, bu millete, insanlığa bağışlayan insan. Siz kimsiniz oğlum? Yukarıda ufak çocukları satmadınız mı? Ya ama kim söyledi? Ya kim söyledi var mı? Size gazı verenler yarın şey yapacak olanlar. Kendilerini rezil ettiler. Sülalelerini yok ettiler. O yağmaladıkları malzemeyle seti kapatacaktık. Set kapanması ne olur? Bütün kainatta hayat biter, bu ülke alt üst olur, insanlık yok olur. Hayatta unutmayın. Siyasetçiler bir, tarikatçılar iki. Tasavvufla ilgilenenlerin bütünü, değerli alimlere, Allah dostlarına sözüm yok. Bunlar akıl hastası. Akıl sağlıkları yerinde değil. Şeytanen bir iki tane istidraç denen bir olayı gösterir, sonra akıllarını kiralar ve akıllarını alır. O yüzden bunların aklı geri yerine geldirmez. Öldürseniz getiremezsiniz. Bitti. Çünkü <laughs> aklını vermiş şeytana. Ve korkunç olaylar ortaya çıkacak. Medya girecek, dünya medyası girecek, ortalık allak bullak olacak. Lan nasıl olur koskoca ülkede bir tane Müslüman feryat ediyor. Bu ülke insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze, dünya çökecek. Önce doğu sonra batı bölgesi dünya yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bu da mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçiyor. Ya şehitlerin ahından dolayı bir şehidin ahını dünya kaldıramazken bütün şehitlerimizin ahını alıyorsunuz. Bakın üstünde de şeriatın kılıncı var. Yani ayıktırın devletin birimindeki askeriye emniyeti, bu hainler yoksa hepinizi yok edecekler, kendilerini helak edecek. Bunların akıl sağlığı yerinde değil. Acilen şunları da öldürmeden Ankara'dan gelip alsınlar bunları. Etrafında dolanıyorlar. Çünkü ben bugün çarşıya gittim abi, oraya niye yaklaşmıyorsun ne? Dedim bu itleri öldürecekler. Suçu benim üstüme atıyor. Abi diyor senin istihbaratın o kadar güçlü daha Türkiye'de bu kadar güçlü bir istihbarata sahip değiller. Dedim ben şu an oyunlara gelmiş olsam diğer giden dostlarımız gibi ben de şu an toprağın altındayım. Çok şükür her yerde Cenab-ı Allah bana nasip etti. Bundan sonra bu devlete, bu millete nasip etsin.